Peki madem buraya bir daldık, bir senin aşk tanımın var mı? Biz her gelenden başka bir şey alıyoruz. Herkesinki farklı. Hiç kimsenin üstünde anlaşabildiği bir şey değil. Senden de duymak isterim varsa.
Valla aşk tanımı biraz böyle hani ulaşamadığımız ve ulaşamadığımız için onun hayaliyle kurduğumuz sanrılar gibi geliyor bana o aşk.
Ha.
Çünkü devam eden, hani süregelen bir şeyin e, içinde tabii ki sevgi oluyor, yüksek sevgi oluyor. Hani onun yerine koyabileceğimiz bir sürü o güzellikler oluyor.
Evet. Evet.
Hayat arkadaşı oluyor, sosyal partner oluyor ama işte o ulaşamadığımız bir yerinde kesilen körülür badem gözlü olur bölümünün üst şeyleri de aşk oluyor diye düşünüyorum.
O havai fişekli. Aha. Sana oluyor mu? Oldu mu?
Bana oldu, olmuşluğu var.
Kısa mı sürdü?
E, fena sayılmaz.
Kısa sürdü.
Kısa sürüyor tabii ki.
<laughs>
Yani insanların kısası uzunu benim için <laughs> benim relatif.
Aşkın ömrü ne kadardır adlı soruyu soralım o zaman. Ne kadardır?
E, yani aşkın ömrü
Kim dedi? Ee, Perihan Savaş bir yıl dedi. Bir, bir, bir hafta evvel falan bir iki hafta.
darbenin derecesiyle doğru orantılıdır.
Ya, ilgili.
<laughs>
<laughs> Peki e, yirmi yaş küçükmüş e, erkek arkadaşın Dinç Aydoğdu ile birliktesin.
Ha, Aydoğdu, evet.
Bu açıdan da Tezer Özlü ile aslında bir benzerliğin var. Onun da son eşi, mutlu olduğu eşi on yaş küçükmüştü ya. Ee, e, sen yirmi, evet, sen illa abarttın ha.
Ben yirmi yapayım dedim. Bir on, hani bir o dönemde öyleymiş zaten.
<laughs> Peki nasıl tanıştınız? İyi bir, güzel bir tanışma hikayesi var mı? Dinç'le.
Valla aslında çok enteresan bir e, tanışma hikayesi oldu ama anlatmayayım burada. Sana özel anlatırım.
Peki. O, tamam tamam yok.
Ama özeldi yani. Değişik bir e, şey, tanışma durumu oldu.
Tamam. Sen bana anlatırsın.
Hiç birbirimizi...
Ben haftaya önümüzdeki konu...
<laughs> Ama şöyle tabii ben de hani açıkçası e, bu derece yaş farkıyla bir rahatsız oldum yani. Hani rahatsız olmamın nedeni de yaş farkı olması değil. Ben ondan önce yaşlanacağım filan gibi böyle bir takım şeylerden dolayı.
Ha, ha evet.
Yoksa bir de tabii geleneksel hani yirmi yaş küçük olması makbul müdür değil midir e, bölümlerinden ama altı senedir
Anladım. Evet. Bence kimseyi ilgilendirmemektedir daha çok.
tabii evet ama altı senedir mesela benim için en önemlisi oğlum.
Soruyoruz bunları ama... E,
Hani onların ilişkisi mesela çok önemli.
evet tabii.
altı yıldır birlikteyiz ve çok güzel bir küçük çekirdek aile olduk baba vesaire bölümünün yanında yani abisi olarak.
Çok kıymetli bir şey tabii bu.
Onun için böyle hani o üç kişinin de aynı zamanda aynı şekilde güzel birleşmesi de e, bir altı buçuk sene olmuş, fena da değil yani.
Eşin senden yirmi yaş büyük olsaydı hiçbir soru sormayacaktık.
Beni mutlu etsin. Bir de yok eski karısından ondan bundan bir sürü herkesin bagajı vesairesi var. Böyle daha hani umutla, hala umutları bitmemiş, hayalleri olan birisinden palavra bile dinlemek başarılı bir iş adamının kaprislerinden iyidir diye düşünüyorum yani.
Hedefleri olan.
Öyle düşündüm.
Güzel.
Onun için sevindim yani. Dedim doğru bir karar vermişim.
Tamam. Reels videoya malzeme de verdin. Geçelim. <laughs>